Vatandaş Gazetesi bin dokuz yüz doksan üç yılında liseden mezun olduğumdan hemen sonra işe başladığım yerel gazete. Bu Haziran, otuz Haziran bin dokuz yüz doksan üç tarihli gazete, e, bunun bir numunesi. İmzalı bir haberimi bulamadım ama, e, böyle gündeme dair haberler yapıldığında, ajanstan bir haber döndüğünde bana da vatandaş fotoğrafı çektirirlerdi. Ben de şimdi rahmetli olan abim ve arkadaşlarımı bir taksi ücretleri, taksimetre ile ilgili galiba bir akaryakıt zammı ile ilgili bir ajans haberi varmış. Ben de görsel olarak bana vatandaş fotoğrafı çektirdiklerinde ben de abim rahmetlinin ve arkadaşlarının fotoğrafını çekmişim. Ben karikatür çizmiştim Vatandaş Gazetesi'nde. Gazetede, e, Hasan Öktem ve Fevzi diye, şimdi soy ismini hatırlamadım, iki kişiye aitti. Genel Müdür Üstün Güyeloğlu'ydu. Rahmetli olduğunu duydum. Yazı İşleri Müdürü Bircan Birincioğlu diye hatırlıyorum ama Şencan Birincioğlu diye tanınıyordu. İlan Müdürü Yasemin Kara ve, e, Ali Menteşoğlu Taşa İşhanı dediğine göre Kuruköprü'deki Taşa İşhanı benim bir çalışmaya başladığım bir gazetedeki ilk, e, ofis diyeyim, gidip geldiğim ilk ofisti gazetecilik adına. Ve ben orada Doğan Gülbasar'la, Tarık Akçan'la, Ali Güvensoy'la, e, çok şeyler öğrendim. Çok, e, gazetecilik, muhabirlik namına ne öğrendiysem onlardan öğrendim. E, çok güzel günlerdi. Ve fakat bu gazetenin, e, baskı bedelini ödeyemediği için Günaydın gazetesinin malı haline geldi. Ve Vatandaş Gazetesi'nde kendi halimizde maaşsız, e, çalışıp dururken bir anda kendimizi Günaydın, Tan, Adana'da Ekspres gazetelerini çıkaran bir medya grubunun parçası haline de bulduk. İşte o, e, Yeni Günaydın gazetesinin çatısı altına girdikten sonra da yine aynı yıl bin dokuz yüz doksan üç yılında, e, yaptığımız bir haber iki ulusal, iki yerel gazetede aynı anda yayınlanmaya başladı. İşte bin dokuz yüz doksan üç yılında başladığım meslekte bu videoyu kaydettiğim tarih iki bin yirmi beş. Arada neler yaşandı, neler yaşandı. Ama bu ilk, e, imzalarımı, ilk çektiğim fotoğrafları gördükçe hala heyecanlanırım, duygulanırım. Bu meslek de tuhaf bir meslek. Yani gazetecilik böcüğü ısırdıktan sonra bir insanın ıslah olması, kolay kolay ıslah olması mümkün değil.